on sene her pozisyonda kumarhanelerde çalışmış bir insan olarak kumar belasından özellikle gençlerin uzak durması için birkaç tane video çektim, şu aşağıda var. Çok önemli. Bir mesajlar geldi çocuklar, bazıları çok duygusal. Ne olur şu merete bulaşmayın. Şurada başlangıçta onu bir söyleyeyim. Ben burada video çekerken şu arkadaki kitaplarda buradaki Ali Perşembe'nin teknik analiz kitabını gören dikkatli gözler dediler ki abi borsa. Borsa ile ilgili de aslında bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk hisse senedimi nasıl aldığımı aşağıdaki herhangi bir tane video, şimdi hatırlamıyorum hangisi, anlatmıştım. Daha geniş anlatalım. Ama şunu unutmayın, ben bir yatırım danışmanı değilim. S P K lisanslı size teknik temel analizleri gazlayacak bir insan hiç değilim. Ben sizin bu videoları neden istediğinizi biliyorum ama siz bir abone olun. Ne umduğunu değil, ne bulduğunuza bakın. Borsa İstanbul dokuz milyona yakın yatırımcıya ulaşmış. Vay arkadaş. Bundan daha bir iki sene önce bir milyondu, bir buçuk milyondu. Geçen sene bir ara üç buçuk dediler. Sonra yedi oldu, sonra dokuz milyon oldu. Aynı bu iş kripto gibi oldu. Herkes bir anda borsacı oldu. E, bizim toplum hele hele şark kurnazı, na şurada aşağıda videosu var, gidip seyredin. Şark kurnazı ruhuyla hemen borsaya girelim, parayı toplayalım, köşeyi dönelim diye bu işe daldı mı? Tabii ki daldı. Ama nasıl daldı? Çok enteresan. Onlarca banka var. Onlarca aracı kurum var ve gerçekten bu memlekette S P K lisansıyla, eğitimiyle, tecrübesiyle, kültürüyle bu işi anlatan da onlarca, yüzlerce insan var. Hayır, bizim toplum bunların hiçbirine inanmadı. Bak neye inandı? Tabii ki cevap sosyal medya. Sosyal medya bizim her şeyimiz. Ha bak ben bile buradan anlatıyorum. Ama ben doğru bildiklerimi anlatıyorum. Hemen bizim her şeyi çözmüş, her şeyi bilen genç zihinlerimiz sosyal medyada iki tane teknik analiz grafiği arkaya koydu. Bak burası destek, burası direnç dedi. Bizim çocuklar böyle baktılar, baktılar. Aa olur mu dediler. Bir de borsa yükselirken her şey yükselir. Orada say yirmi otuz tane hisse illa birkaç tane tutturursun. Ne oldu? Bu adamlar bu anlattıkları ve YouTube izlenmeleriyle yetinmediler. Ben biliyorum. Telegram grupları, paralı üyelikler falan filan. Ya oğlum gidin bir tane aracı kuruma. Orada senin kaç paran var diye sormuyorlar. Küçük yatırımcı bile olsan sana akıl verecek, bunu yap, bunu yapma diyecek insanlar var. Aa, seni kesmiyor değil mi? Kesmez.
Aşağıdaki videoyu hatırlamayanlar için bir daha kısa hatırlatayım. Ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında tahta zamanında lot altı hisse senetlerinin böyle pazar arabası gibi satıldığı yerlerden aldım ilk hisse senedimi. Metaş. Ne oldu? Battı. Hatta ben o kağıtları unuttum. Aradan böyle yirmi otuz sene geçti. Babam dedi ki ya oğlum dedi burada böyle de değerli kağıda benzer bir şeyler var. Bir baktım bizim Metaşlar. Batmış şirket. Öyle başladı. Sonra teknolojinin gelişmesiyle ve Türkiye'nin ekonomik durumunun böyle inip çıkmasıyla beraber borsaya ilgi zamanla arttı. Bizim halk şuna uyandı. Lan dedi ki bir yerde kolay para var. Var mı? Yok. Hiçbir yerde kolay para yok ama bizim halkı kandırmak kolay. Onun da videosu var aşağıda. Bizi çarpmak için alemi cihan olmaya gerek yok. Türk çarpılma tarihi veya Türk dolandırıcılık lügatını aç. Daha önce kim nasıl çarptıysa hala aynılarını yapıyorlar. Bizim halk doymaz ki. O zamanlar borsada kırk elli tane kağıt var. doksanların başı biraz arttı. Yeni halka arzlar, yeni şirketler falan filan. Borsada online işlem yapmak diye bir şey yok. Ya telefonla yapıyorsunuz ya işte sizi arıyor aracı kurumdaki size bakan danışman kişi. Abi onu alalım mı satalım mı bir şeyler yapıyorsunuz falan filan. T R T'de Teletext vardı. Böyle on beş yirmi dakika geç de olsa Teletext'te hisse senedi fiyatlarını görebiliyordunuz falan filan. Böyle o zamanlardı. Keşke bugün o zamanlara geri dönsek. Neden biliyor musun? O zamanlarda insanlar sıkıntıdan zaten borsaya girmiyorlar. Şimdi öyle değil. Bir telefonun varsa, on sekiz yaşından büyüksen gidiyorsun hesap açıyorsun. Hatta çocuklara bile hesap açıyorlar. Anne babalarının izinleriyle. Bunu yeni öğrendim. Ama tabii çocuk kendi alıp satamıyor. Annesi babası yapıyor onun adına. Böyle şeyler var. Yani on saniyede her şey bir telefondan yapılabiliyor. Bu kötü bir şey mi? Asla değil. Borsada dokuz değil on dokuz milyon yatırımcı olsun. Keşke. Ama bizdeki tabir borsa yatırımcısı değil. Borsa oyuncusu. Ya şark kurnazı olan bizler, yani bütün hepimiz borsada yatırım yapmayı bir kenara bırakıyoruz, oynuyoruz. Oynuyorsak da bu iş yatırımdan çıkıyor, benim eski sektöre benzemeye başlıyor. Kumar. Evet, borsa bir kumar mıdır? Aslında değildir. Borsa bir yatırım aracıdır. Ama biz bunu kumara çevirebilir miyiz? Babasını çeviririz. Babasını çeviririz. Hele hele türev e, uygulamalar denen, türev yatırım araçları denen şeyleri bir salarsın sahaya. Bunlar geçmişte oldu. F X'te patlayanlar, bunda patlayanlar, short işlemler, long işlemler. Ya baba, yatırım gayet basit bir şeydir. Bak size bir dakikada anlatayım.
Gelirim var, giderim var. Yatırım yapmak için gelirinin giderinden yüksek olması lazım. Bu kadar. Bu aradaki biriktirme dediğimiz yatırıma ayıracağım para bir şekilde bankaya, mevduata koyabilirsin, döviz altın alabilirsin, başka bir yerde kullanabilirsin, taksitle bir işe girersin, araba alırsın, ev alırsın vesaire vesaire. Bu gelir düzeyiyle alakalı. Ama dünyanın her yerinde, özellikle Amerika'da insanlar bu gelirlerin bir kısmını borsaya ayırıyorlar. Ve hiç öyle macera falan aramadan bunları yöneten firmalar var Türkiye'de olduğu gibi. Atıyorum sana ben her ay üç bin lira beş bin lira bir para ayırıyorum. Bu parayla her ay belli hisse senetlerini alıyorum. Bunları emekliliğim için yapıyorum. Bunun adı yatırımcılık. Bunu yapan Türkiye'de kaç kişi var? Yüzde bir midir? Belki. Yüzde iki midir? Hiç zannetmiyorum. Çünkü burada bas bas bağırıyor. Gerçekten bu işi bilen, eğitimini almış, lisanslı, yani bu işi yapmaya devlet tarafından yetkilendirilmiş danışmanlar diyorlar ki kardeşim diyorlar böyle yapın ama yapmıyor. Çünkü onlar bilmiyor mu kimsenin bunu yapmadığını? Abi biz girelim bir tane holding seçelim, bir de şu iki şirketi seçelim, on sene satmayalım. Niyet bu. Aynı kumarhaneye girdiğimizde abi cebimize bir yirmi dolar koyalım. Yeriz içeriz, alırsak alırız, verirsek veririz. Aynısı. Bir farkı yok. Orada da bir yanlışlık yok. Burada az bir şey yanlışlık var. Ama biz ne yapıyoruz? Hoppa! Gelir yok. Biz abi kredi alıp borsadan hisse senedi alanları görüyoruz. Çok acı. Aracı kurumlar bundan para kazanıyorlar. Aracı kurumlar iki şekilde para kazanırlar. Bir, alım satım arasındaki o binde iki, binde on, binde bilmem kaç orandan, ama asıl gelirleri kredili işlemlerden. Yani sana borç veriyor aracı kurum. Al diyor Serdar şu parayı borç. Git bununla diyor hisse senedi al. Ya da sen gidiyorsun abi ben hisse senedi alacağım ama benim param yok. E ben bununla hisse senedi alacağım. Hisse senedi dediğiniz şey her gün çıkan bir şey değildir. Bu kadar. Çok basit. Bunun başka bir yolu yok. Ama borsa endeksi denen şey yıllar içerisinde böyle inse çıksa da yukarı doğru gider ve mutlaka ve mutlaka daha yukarıda bir yerde olur. Bakın bundan yirmi sene öncesine bakın, otuz sene öncesine bakın. Oradan buraya grafiği koyun şöyle otuz senelik, göreceksiniz. Arada inmiştir, çıkmıştır. Hayır, biz bunu kabul etmiyoruz. Biz bir koyacağız, on alacağız. Nah. Bizim bu şark kurnazlığımızı bilen üç kağıtçılar bunu kullanmaz mı? Babasını kullanır. Geçmişte doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda çok acayip gazete manşetlerine çıkan borsa spekülasyon haberleri vardı. Ben bunlardan birkaç tanesini de kumarhaneden tanırım. Bunlar aynı zamanda kumarhaneye de gelip kumar oynuyorlardı. Biz de diyorduk ki herifler ne acayip para kazanıyorlar. Bitmiyor paraları diyorduk. Meğer buradanmış.
Bugün Borsa İstanbul'da altı yüz küsür tane şirket var. Bunların yüz tanesinin adı BIST yüzü oluşturuyor. Yani bunların toplam değeri bir hesabı var onun. BIST yüz dediğimiz rakam, yani borsanın endeksini gösteren rakam yüz şirketten oluşuyor. Bunun bir de otuz tanesi var en büyükleri. Bunlar adı soyadı bilinen bankalar, holdingler, sanayi kuruluşları. Tamam, çok güzel. Bir de riskli firmalar var. Daha küçük, bak orasına bak, burasına bak. Hayır. Biz bunların hiçbir tanesine bakmayacağız. Biz bir koyup on kazanacağız. Hedef bu. Kazanamazsın. Bu kadar basit. Birincisi, sen borsayı satın almıyorsun. Bir şirketin hisse senedini satın alıyorsun. O şirket yaptığı iş kolunda kar ederse o kar ölçüsünde değeri artıyor. Örnek veriyorum. Şuraya ben bir kafe açtım yüz bin lira parayla. Gel dedim oğlum, onar bin lira verin, on kişi ortak olalım. Geldiniz on kişi bana ortak oldunuz. Onar bin liralık bir kafemiz var. Kafedeki bizim işlerimiz çok güzel. O yıl yüzde iki yüz kar ettik. Yani on, yüz bin lira koyduk, iki yüz bin lira kazandık. Çok iyi. Ben dedim ki iki yüz bin lira alın size dağıtıyorum. Bunun adı temettü. E <coughs> kar ettik mi? Hep beraber ettik. Şahane. Koyduk parayı yüz bin liraya kafeyi açtık. Abi kimse gelmedi, battık. Olur mu? Olur. Teknik olarak borsa şirketlerinden bir farkı yok. Şirketin yaptığı iş, aldığı para, harcadığı para, karı vesairesi vesairesi. Çok değerli borsa yorumcuları var. Bunların her biri lisanslı. Uzun vadeyi anlatan Tuncay Turşucu var. Müthiş bir uzun vadeci. Hatta bir gün ona bir tane tweet attım da bana kızdı. Sen dedim iki yüz sene yaşayacağın için aldığın hisseyi on sene tutuyorsun. Adam haklı. Aldığınız hisseyi eğer büyük bir şirketse, ki büyük şirketler yıllardır ayaktalar, satmazsan para kazanıyorsun. Ama her gün bir şey alıp satarsan mutlaka kaybedersin. Yine çok değerli aracı kurumların kendi YouTube kanalları var artık. Baktılar ki bu iş orada çok popüler, dokuz milyon adam olmuş. Bunlar zaten televizyon, melevizyon, Bloomberg falan seyretmiyorlar. Cep telefonundan böyle YouTube'a bakıyorlar. Onlar da kurdular. Onların da çok değerli, onların da çok değerli araştırma bölümleri, araştırma bölümünün başındaki insanlar çıkıp televizyonlarda, YouTube'da, orada burada anlatıyorlar. Biz dinliyor muyuz? Hayır. Biz kimi dinliyoruz? Bugün on hisse söyleyeceğim, uçacağız. Geleceğin bilmem ne hissesini söyleyeceğim. Lan kim bu? Bakıyorsun adamın geçmişi yok. Bak, YouTube'daki herkes öyle değil. Bahsettiğim o insanlar <laughs> yatırım danışmanı, lisansı olanlardan bahsetmiyorum. Bir tane çocuk çıkıyor ya da bir adam çekiyor. Karavanda borsacı koymuş bir tane böyle ah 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 diyor. Grafik, teknik analiz. Bizim halk teknik analize bayıldı. Ne desen kimse bilmiyor. Şuradan gidip üç beş tane kitap alıp oku desem ikinci sayfada tamam ben bunu öğrendim der, kalanını okumaz. Teknik analiz ve temel analiz denen iki tane laf var. Bak şimdi.
Şimdi benden bekliyorsun ki sana ben burada bir hap vereyim. Teknik analiz, temel analiz. Sen bunu öğren. Pazartesi günü olayı bitir. Öyle bir şey değil oğlum bu. Ben okuyorum, öğreniyorum. Ama yine de bunlara kendim karar vermiyorum. Yatırım danışmanlarına soruyorum. Bunu yapan profesyonel insanlar var. Bunlar para kazanıyorlar. Bunlara bu yüzden para veriyoruz. Hikaye bu. Ama temel olarak temel analiz bir şirketin bilançosuna, karlılığına, fiyat kazanç oranına, borçluluğuna vesairesine bakar. Önündeki projeleri değerlendirir, büyüme potansiyellerine bakar ve der ki bu şirket ileride büyür, büyümez vesaire. Yani bir nevi olacak olanlarla ilgili hikayeyi arar. Temel anlamda. Çok uzun anlatırlar. Benden, ben bunu okuduklarımdan söylüyorum. Teknik analiz ise geçmişe bakar. Hissenin grafiği. Hop gelmiş gelmiş destek, direnç, Fibonacci, o bu falan filan. Yanlış mıdır? Değildir. Çünkü sonuç itibariyle istatistik, matematik bir bilimdir. Bunların hepsini birleştirip insanlar bir şeylere karar veriyorlar. En doğrusu ne? En başta söylediğim. Bu işi yapacaksanız bir, geliriniz giderinizden fazla olacak ve bu hiçbir ihtiyacınız olmayan parayla yapacaksınız. Asla bundan çok zengin olamazsınız. Ama her ay üç bin, beş bin, iki bin, bin neyse bütçeniz bir parayı kenara atarak on sene sonra onunla çok ciddi bir varlığa sahip olabilirsiniz. Ben bunu Tuna'ya da söylüyorum. Ona da üç bin, beş bin bir şeyler al dedim. Alıyor, almıyor bilmiyorum. Yatırımcılık budur. Onun dışındaki her şey benim eski mesleğe girer. Bak şimdi. Çarpanlı işlemler. Vay arkadaş. Çarpan kullanıyoruz. Abi yüz çarpan. Oğlum senin elli liran var. Sen beş yüz bin liralık işlem yapıyorsun. Ne oluyor biliyor musun? elli bin lira sıfır lira olma şansına sahip. Para kazanabilirsin tabii ki. Ama bunu yapanlar, bu türev işlemleri yapanlar çok profesyoneller. Bunu şirketler yapıyor, işte dediğim kurumlar yapıyor, dünya çapında adamlar yapıyorlar. Lan sen ben iki dakikada bunu çözeceğiz de para kazanacağız. <laughs> Oğlum öyle bir şey yok. Bir de şunu unutmayın. Bir hisseyi aldınız, değerlendi, onu birine satmanız lazım ki para cebinize girdiği anda siz kârda veya zarardasınız. O hisseyi de birinin size satması lazım. Bunu sakın unutmayın. Yine bakın çocuklar, kumarın her türlüsü kötü ve biz insan olarak her şeyi kumara çevirebiliyoruz. Ya ben o çocukken hatırlıyorum ya. Misket bilye zamanları bazen yoruluyorduk misket bilye oynamadan. Karşıdan gelen arabaların plakasına tek mi çift mi yapıyorduk? Birbirimize misket veriyorduk. Al sana kumar. Bu kadar basit. Borsayı yatırım olarak kullanmak istiyorsanız gidin profesyonellere danışın. Böyle YouTube'a çıkıp iki tane bilmem ne abi şöyle yaptık Fibonacci falan diyenlere inanmayın. Hele hele bunlara sakın para falan kaptırmayın. Var görüyorum. Telegram grubu, cart curt bilmem ne paralı üyelik falan feşman. Boş verin geçin abi bunları. Herifin zaten bu kadar bilgisi, bu kadar yeteneği olsa YouTube'da video çekmez. Kalın sağlıcakla.